Merhaba sevgili balıklar. Bugün 14 Ağustos çarşamba. Merkür günündeyiz. Ay akrep burcunda ilerliyor bugün. Beş duyunuz çevreyi doğru değerlendirme konusunda bugün yetersiz kalabilir. Sezgilerinize güvenmeye çalışın bugün. Geleceğe yönelik planlamalar yapmanızı, çok uzakta gibi görünen hedeflere ulaşmak için daha kısa yollar bulmanızı sezgileriniz sağlayabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Ağustos Çarşamba. Ay Akrep Burcunda ilerliyor. Sabah saatlerinde Ay-Mars arasında oluşacak üçgen açı güne oldukça hırslı ve enerjik başlamamıza sebep olabilir. Günlük işlerimiz ve projelerimize bugün daha bir tutkulu şekilde yaklaşabiliriz. Ancak e, öğle saatlerinde Güneş ve Ay arasında oluşacak kare açı özellikle e, karşı cinsle ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimize biraz dikkat etmemizi gerektiriyor. E, bazı e, çatışmalar, fikir ayrılıkları oluşabilir. Çok kararlı ve azimli olacağımız için bugün amaçlarımız için kararlılıkla mücadele edebiliriz. Öğle saatlerinde de ve günün geri kalan kısmında da bu etkiler devam edecek. Akşam ve gece saatlerinde Ay-Venüs çok güzel olumlu bir açı yapacak. E, bu da e, yoğun ve e, mücadeleli geçen bir günün ardından dinlenmemiz, keyifli ve hoş zaman geçirmemiz için bize çeşitli fırsatlar yaratabilir, sevdiklerimizle birlikte olabilir, e, güzel organizasyonlara katılabiliriz. Ay gece yarısı 00.31'den itibaren boşluğa girecek. Hoşçakalın.